Aşağıda verilen A B C üçgeninin kenar uzunlukları arasında A C büyüktür, B C büyüktür, A B ilişkisi vardır. A B C üçgeni şekil birdeki gibi A B kenarına paralel D doğrusu boyunca kesilip şekil ikideki konuma getiriliyor. Buna göre K M C üçgeninin iç açıları arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi buradaki A B C üçgenine baktığımızda bize kenar uzunluklarının sıralaması verilmiş. Yani A C kenar uzunluğu en büyükmüş. A C kenarını gören B açısı olduğu için buradaki sıralamayı yaptığımızda ise B açısının daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. B açısı büyüktür. Aynı zamanda B C kenarını A açısı gördüğü için A açısından, o da büyüktür C açısından diyeceğiz. Şimdi burada D doğrusu boyunca kesilecekmiş. Yalnız A B kenarına da paralel bir şekilde verilmiş D doğrusu. O halde bu paralelliği kullanarak şunu söyleyebiliriz. Buradaki B açısının olduğu kısımla kesilen D doğrusunun olduğu açı birbirine paralellikten dolayı eş olacaktır. Aynı zamanda şuradaki açıların da aynı olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi buradan kesildikten sonra şu yorumu yapabiliriz aslında. Şimdi buradaki açılar birbirine eş olacağı için, yani B açısıyla M açısı aynı zamanda A açısı ile de K açısı birbirine eş olmuş olacaklar. Yani şu şekilde yazalım. M B açısının ölçüsü ile M açısının ölçüsü birbirine eşit olacak. Aynı zamanda A açısının ölçüsü ile K açısının da ölçüsü birbirine eşit olacak. Çünkü paralel bir şekilde kesildiği için. Şimdi K M C üçgeninin iç açıları arasındaki ilişkiyi bulmaya çalışacağız. Burada aslında M açısını B açısı gibi, K açısını da A açısı gibi düşünürsek şuradaki sıralamadan gidelim. Yani B açısı büyüktü A açısından, o da büyüktü C açısından. Şimdi B açısı yerine M açısını yazdığımızda, A açısı yerine de K açısını yazdığımızda sıralamamız şu şekilde olacaktır. Şıklara baktığımızda da bulduğumuz bu sıralamanın B seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.